Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Gümüş 3'ten Platin 2'ye 4 saatte nasıl çıktım, nasıl yol kat ettim veya nasıl adamlar vurdum, onları derledim. İyi seyirler.
Hi YouTube, hi.
Lan. Ha. Öldü, tamam.
Helal.
Biri daha var. Sen mi sıktın?
Abi adamlar bizim başta. Evet, bizim başta olduğumuz yerde adamlar.
Tamam, geliyorum ben hemen oraya.
Araba var, kaçabilirim ama.
Vurabilirim diyorsan kapışalım.
Alırım ben aslında da scope yok şu an. Ve adam ama tek kişi olabilir. İki kişi görmedim. Gel abi, tek kişi olabilir. Oynayalım.
Karşıda direkt sana bakıyor.
İki kişiler, iki kişiler. Sendeyiz abi. Helal abi. Bir kişi daha var.
O da düşecek ya.
Şurada.
Marked a location.
Bombam varsa bomba at abi, arkadaşını kaldırıyor.
Nerede o ya? Nasıl ölmedi?
Çıktı abi. Çıktı çıktı, taşın arkasında abi.
Marked a location.
Aha, biri öldü. Bayıldı.
Oo helal abi. Bayıldı. Abi o taş. Yok yok.
Yalnız bayağı, bayağı can götürüyor bu.
5 tane var şu an. Evet evet. Basıyorum bütün şeyleri, sağlık malzemelerini. Bir tane sağlık çantası dönüyorum. Ve dönmese miydim?
Atayım istiyorsam.
Neyse döndüm artık. Var var sağlık çantası. Oo bayağı götürüyor bu yalnız.
Gaz önümüzde ya. Ben çıkarım. Çok rahat.
Bayağı götürüyor bu.
Ben çıktım sayılır.
Tamam tamam, ben de öyle.
Bir kit daha dönmem lazım benim. İki tane kit, bir tane sağlık çantası harcadım sadece.
Yalnız yeniden geliyor gaz. Hızlı olmamız lazım.
Evet. Basmamız lazım. Ve hızlı bu biraz yani. Bizden daha hızlı. Şurada araç görmüştüm galiba. Yokmuş. Biz alana ölmezsek alırız da alana gideceğiz.
Gaza öleceğiz galiba.
Evet. Ben zar zor toparlamaya çalışıyorum ama yetişmeyecek gibi duruyor. Aslında yetişebiliriz.
Yetişiriz ya.
Bir de bayağı fazla vuruyor.
Varsa first hit'in yetişiriz. Benim son bir tane kaldı, onu da basıyorum şu an.
İki tane kaldı.
Ben öleceğim gibi duruyor.
Benim iki tane kaldı.
Hadi son saniyede yetiştim. Çıktım mı?
Alana girsen yeter abi.
Tamamdır, girdim ben.
Ben de girdim. Bence biz hemen yeni alana oynayalım.
Bence de.
Yoksa ben...
Adamı gördüm bir tanesini. Vurdum, çatıda bak, adam atladı.
Hı. Kaçın abi.
Evin çatısındalar. O ev durumunun orada aşağı indiler ikisi de. Biri low.
Hı. Araçları var.
Evin içinde ikisi de ya. Bak evin içine girdi biri. Bomban varsa sallasana evin içine.
İki tane salladım.
Biri düştü, biri düştü.
Helal, oynayalım. Oynayalım.
Biri sağ tarafta. Burada.
Geldim.
Bu oyun biter.
Helal.
Aynen bizimkine vurdu. Gel gel ona gidelim. Abi.
Adam. Adamlar. Alo bir de şey yaptın ya. Kanka saat 4'e kadar yayındayım. 4'ten sonra çıkarım. Nereden sıktı lan bu? Eve girdi psikopat. Bu nereye gitti? Umarım safe'tir. Asiktir. Asiktir, adam tam zamanında girdi var ya. Nerede lan bu? Karşıda evde. Böyle öldürsün.
Tam gördüm şu an.
Evlerin içine falan girdim.
Yok yok, evlere girmedi.
Ben de bu taraftayım. Nereye kaçmış olabilir?
Drop'un oradalar. Önünde çıkacaklar.
Drop'a bakıyorum. Sen geç lootla.
Adam karşı kulübe
Enemies ahead!
Gördüm.
almışlar ya.
Body
Ben göremedim.
210.
Ona bir sürprizim var. APS'te.
Nerede?
Bu öldü.
Geliyorum. Evlerde. Gördüm birini. Arabaya geliyor.
Bu arabayı mı? Evet, ben de gördüm.
Nasıl çaldın lan onu?
Almadım kanka. Direkt bitirdim. Arkadaşı da var yalnız. Nerede?
Ev, görmedim. Evde atladı o da.
Gördüm. Biri daha var yalnız.
Bu öldü ya.
Helal. Arkamızda biri var.
Tamam. Bana bir 8x lazım. Bulayım şunları.
Enemies ahead!
Amına kodum çocuğu ya. İki tane mermi atıyor, direkt vuruyor ya.
Al kanka. 6 tane medkit attım.
Medkit lazım değil ya. Gösterdim, sıktı da nereden sıktığını göremedim. Aa bak, sis attı. O taşın arkasına sis attı. Taşın sonunda taşı var ya, taş var ya orada. Şurada.
Enemies ahead!
Cloud koydum.
Ben de koyayım. Sağ taraftan bakıyor.
Ben de sola bak.
Vurdum bir tane.
Solda bende. Rushlıyorum ben.
Tamam.
Canı az şu anda. Gene sağdan pikliyor.
Can basıyor. Büyük ihtimal.
Gazın içine girdi. Sana bakıyor şu an. Yedi bir tane daha. Canı çok az onun. Ben de yakınlaşıyorum adama. Helal.